Vardı bende.
Oğlum otokliker demiyor mu?
Otokliker var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Mete var. E, şey oynuyoruz. Koşu simülatör. E, bunu şey yap, çeviriyoruz, çeviriyoruz.
Bakalım ne çıkacak Efe abimize. Otokliker çıktı. Hayır. Otokliker çıktı buna ya. Otokliker çıktı.
O ben bir anda öyle gidince araba çıktı sandım.
Ya otokliker çıktı ya. Daha iyi işte.
Ne diyor? Speak.
yüz bin e, bir de bu player form.
Ha diyor ki şimdi
on sekiz dakika oyunda kal diyor.
şimdi bu Türk İngilizcesiz bu yüz bin kazan yani ben de Türkçesiz ya.
yüz, hayır hayır ben biliyorum. yüz tane wins kazan. Yani şey e, adı neydi? Altın gibi bir şey, kupa gibi bir şey topla diyor.
Kupa. Oğlum kupa değil lan, bayrak lan.
Bay, e, bayrak bayrak topla diyor. Aa bu da şey
Ya ben ne motor istiyor ya? O server var mıydı lan?
para lazım.
Acaba şey var mı lan oyuna katıldığımızda veren bir şey?
Yok.
Adam gördüğümde iskelete gitmişti.
Hop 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 böyle tıkla böyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. O senin ne kadar, neden o kadar şeyin var? Ya arkadaşlar bu önceden başlamış.
Yo, ben daha yeni başladım kanka.
Ya hangi ara yedi yüz oldun o zaman pislik?
yedi yüz mü aldım ne ara?
Ya ben de yedi yüz gibisin.
yedi yüz ne alaka ya?
A F K.
A F K bırak cidden arkadaşlar. O sırada sizle sohbet edelim.
Hiç. Nasıl gidiyor?
Karneleriniz nasıl?
Ya onu boş ver.
Yaz tatilde ne yaptınız? Nereye gittiniz?
Arkadaşlar ben tatilde bile size video çekmeye çalışıyorum.
Ha?
Ya ayağıma bir şey battı ama ne yapıyorsun?
A F K bırakıyorum.
<laughs> Hayattan değil mi?
<laughs> Dur ben neredeyim, sen neredesin? Arkadaşlar. Arkadaşlar ee, şey bugün yani ne yaptınız? Bir yere gittiniz mi? Ya da yaz tatilinde nereye gittiniz? Yorumlara bekliyoruz sizi.
Çok yüzde yüz İstanbul'a gitmiştir.
Bence de. Çünkü çok kalabalık orada.
Gitmemiş de olabilir. <laughs>
<laughs> Ya düşününce bir gitmemiş olabilir. Aa shop'ta ne varmış acaba? Bakalım. Bak shop.
Shop'a ben de gireyim. Aa burada gift var lan.
Gif ne lan?
Allah bilir.
<laughs>
Hediye dükkanı olabilir. Car dükkanı olabilir. Car gerçi araba.
Icardi. <laughs> Random, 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 random.
Şalak. Ya bana iki x şey gelmişti.
Oy bitti.
Yani şu yüz K win'e şu kadar Robux vereceğim yani. Yani bunu gitme vermem, giderim başka bir şey alırım.
<laughs> Yok kasarım direkt. Yani A F K bırak ya, gitsin. Aa şey kutu gelmiş bana. Bakalım ne çıktı? iki bin. Yani tamam. Artık pet açabiliyorum ben.
Kaç bin?
Şey işte kaç dakika kalmış senin?
dört, üç, iki.
Hayır. Bir bastım ben.
Oğlum tam bitti benim. Ne geldi?
Aa pet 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 açıyoruz beyler bugün.
Beta diyoruz. İlk sen aç, ne gelecek?
Bakalım ne. Oo iyi geldi.
Arkadaşlar şu yüz otuz dört şanslık geldi Mete'ye.
Blue geldi bir de. En kötüsü.
Bana direkt blue geldi ya.
<laughs> Bir daha açtım ben. İki tane blue'um var artık. Senin kaç şeyin var? Bir tane daha açabiliyorum. Klik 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 klik.
Klik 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 klik. Petleri takın da daha fazla.
Peti koşarken tak bence. Ben oynadığımdan biliyorum oyunu. Eskiden telefon şeyden tabletten oynuyordum. Gidelim. Bunları eğip hepsini taktık ya. Tamamdır. Bayağı hızlıyım ben. Sen kaç şeysin? Kaç hızdasın? beş yüz yetmiş altı, ben altı yüz yirmi altı.
altı yüz yirmi altı. Ben sonradan fark ettim çünkü.
Arkadaş, arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Biz Efe ile her zaman aynı cümleleri aynı anda diyoruz. Hani böyle bir değişiklik var.
İyi arkadaş olduğumuz için.
Böyle bir değişiklik var. Şans mı? Neyse artık nereden bilek biz de.
<laughs> Zihin okuma gücümüz mü var yoksa?
<laughs> Zihin okuyoruz arkadaşlar, yoksa biz.
Hani YouTube'da bir arkadaş olur ya hani utangaç. O değil bu, daha başka bir versiyonu onun.
Ben tam tersiyim arkadaşlar.
Tek başıma çektiğim videolarda genellikle çok konuşmam. Neden?
Kaplumbağa deden.
Ya aga bir git.
<laughs>
Adam bir şey söylerken kaplumbağa deden.
Bakalım neymiş?
Sen kaç oldun? yirmi üç oldun. Aynıyız hala.
<laughs> Arıyor.
otuz altı oldun.
otuz altı oldum, ağlama.
İyi. otuz altı oldum.
otuz altı mı oldun? <laughs> Hayır.
Nerede?
Senden önce başlamam lazım sonra. Aa, öldürüyorsun beni. Oha! Ne olmuş lan buna?
elli bir nokta dokuz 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 dokuz.
Seni <laughs> aynı.
Kendiminkine bakayım. Lan şu sayıya bakın lan, zoom yapsam karakteri zoomladım.
Zoomlanmıyor da.
Neyse videoda zoomlarım. elli bir elli dokuz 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 dokuz
Efe o öyle okunmuyor. Yanlış okuyorsun. elli bin dokuz yüz doksan dokuz dokuz yüz dokuz yüz doksan dokuz dokuz bin dokuz yüz dokuz.
dokuz dokuz win gerekiyor. <laughs> Sanki onu bu milyar lan.
Kanka o kadar win nasıl kazanacağız biz?
E otuz sekiz.
Win kanka biz yani imkansız öyle bir şey yapmamız.
O biz fakiriz lan.
Ben şunlardan açayım iki tane. İki tane aç.
Ben bir tane açacağım.
Ben iki tane açacağım.
Oğlum ikimiz de aynı anda niye her şey geliyor? Ona da siyahtan geldi, bana da. En iyi petleri tat dedim.
Oo, crafting table.
Oğlum benim yirmi beş winim var. Neden açamıyorum?
Çünkü doğru düzgün basmıyorsunuz. Bas. Bas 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 bas. Ben iyi basıyorum. Takas yapacağım insanlarda kötü olduğumu göstermek için. Seni geçeceğim, ağlama. Ağlama. Lan geçiyor beni. Geçme lan. Kaç şeysin sen? yirmi altı yirmi dokuz ne ya? Hmm. Dur adamlara pet isteği atacağım.
Takas yok ki oğlum.
Yo oyunda takas var nerede ya?
Her shop'ta olabilir.
Shop ne alaka ya? Dur biz trade daha açık değil bizde, bak trade burada da açık değil.
O rebirth atmamız gerekiyor galiba.
Rebirth'e atmak için de kapalı. Rebirth de kapalı.
Niye kapalı? Oyunun Allah.
<laughs> Bakalım.
Ya insan buna yirmi dört saat verir mi ya? Aa bu milyon neymiş? Üf, bir milyon yazıyor.
altmış altmış. Arkadaşlar bu arada
Arkama bakayım. Kimse yok. Sollamışım Mete'yi ben.
Yo neredesin bakalım hemen. Sen neredesin lan?
Ulan sen nasıl?
Arkadasın lan sen. Arkamdasın lan sen. Sen arkamdasın benim. <laughs> Benim arkamdasın sen.
O tıkı o tıkılı kirişim. Anam ben yanlışlıkla buna basmışım ya lan, farkında bile değilim.
Açık iki saat ben bakıyorum da.
Oyun gitti lan.
Oyun dondu da. Oh, başım ağrıyor. Ben mavi yerdeyim sen.
Ne sonunda küçük bir e, te
Ben mavi yerdeyim. Aşağısı mavi olan bir yerdeyim sen.
Sen daha oraya bile geçememişsin. Oha ya. Sen çok arkadasın. Kaç verdi? Ya.
doksan bir. dokuza ihtiyacımız var. Veya sekiz. sekize lazım. sekiz bize lazım.
Arkadaşlar sekiz lazım olursa doksan dokuz oluyoruz. Mal bu Efe. yüz sekiz olduk. yüz sekiz oldum ben.
Ben kaç oldun?
yüz sekizim ben. Ağlama.
Yetişemeyeceğim galiba.
<laughs> Ağlama. Ağlama. Yetişiyorsun, yetişiyorsun.
Aa, girdim. Aa, son saniyede.
Arkadaşlar ne oluyor? Aa. Neyse pet açalım.
Neyse hadi gel pet açalım. Ben yüz yetmişliğe harcamayacağım.
yüz yetmiş beş ne lan? Ben kasacağım sadece. Altı altı. Kas.
Üf, sulu ne? Sulu ne? Yanlışa bak. Ee, sulu. Ama bekle, petler daha.
Ben altı altı basıyorum. Ben altı altı basıyorum. Ben altı altı basıyorum. Sen dört dört basıyorsun.
Nasıl lan?
Çünkü sen pet, e, pet açtın ya, o yüzden.
Oyunda Galatasaraylı var. Bu ne biçim iş?
Olabilir. Yani bunlar kolay doluyor.
Sen kaç oldun? E, ağla benimki iki bin.
Arkandayım tam. Bak arkanda şimdi.
Öyle bir fark yaptım ki. Ağla ben iki binim. Sen bin yetmiş beşsin. Ağla.
Ağla seksen şeyim var. Ağla yüz otuz var. Ağla.
Harcadım ki. Harcadığımdan.
Ağlama. Ağlama. Önümde olabilirsin ama e, şey olarak önümde değilsin. Aa, get e, şeyim bitti benim. Seninki bitmiş mi? Bak seninki de bitmiş olabilir.
Oğlum. Bitti çünkü.
Bakalım bitmiş. yedi dakika bekleyeceğiz arkadaşlar.
Seninki kaç?
Benimki de bitti. Ağlama. Ag
Ya bunu, bu benden önce girdiği için.
ağlama. Ağlama. Ye, e, benimki ağlama. Ağlama.
Mete bak, gıcıklık yapma.
<laughs> Arkadaşlar ama komik değil mi? <laughs> Neyse.
Komik olan tek şey o da senin suratın Mete.
<laughs> Benim suratımı görmeyin arkadaşlar. Hep kapatacağım artık. Ben kapalı olacağım artık.
elli abone geldiğimizde Mete'nin yüzünü gösteriyoruz.
<laughs> Hayır, senin yüzünü gör.
yüz abone de benim suratımı gösteriyoruz.
Benim abonem. Şimdi gö-
Mete bir abonedeyken ee, ne yapıyor, ne yapsak acaba? Mete bir abone olunca ee,
ben arkadaşlar ben
ekranda Hamsi'nin fotoğrafını koyalım.
hayır. Ben kendimi hayır.
Ronaldo'nun resmini koyalım. Ben has Ronaldo'cuyum.
Ben has Messi'ciyim, ağlama.
Aglak.
Ronaldo aslında <laughs> yalan söylüyor. İyi. Açacağım videoya bakarsanız Ronaldo'yu buradan tebrikler.
Kanka arkadaşlar şey bir de adı nedir?
Tebrikler dediğini göre.
Ronaldo'nun Dünya Kupası var mı? Şimdi Messi'ciler edit yapsın buraya.
Ya ne elgit ya. <laughs> Arkadaşlar bu birinci bölüm. Bir... Oğlum bekle lan, kaydı durdurmam gerekiyor.
Lan, lan, arkadaşlar.
Lan oğlum atamam yoksa dur. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz.
İkinci bölümü çekeceğiz.
Şimdi
Ay.
benim tablette sıkıntı var. Görüşürüz. Abone olmayı, like